Gençlik Rüzgarı'ndan merhaba. Ee, bu bölümde programımızın dış sesi ama aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nin ve Türk spor camiasının çok değerli, çok tanınmış, bilinen ismi Sabri Ugan abimizle hem voleybol oynayacağız hem de onun dişlerini konuşacağız. Ben gidip üstümü değiştireyim, sonra görüşürüz. Hacı!
Hacı!
Gol olmadan gol diye bağırdı.
Sana bir şey diyeceğim.
Sonra <laughs>
Bak burada voleybol oynanmaz.
evet, futbol oynayalım.
Çünkü bu voleybol filesi. Top oynayalım mı?
Oynayalım, top oynayalım.
Tamam.
Tamam, daha güzel, daha iyi.
Sen <laughs> bir dakika. Ayakkabılarla gelmiş. Ben yalın ayak oynayacağım.
Basketbol olmasın da
Ben yalın ayak oynayacağım. Tamam mı?
olur. Ben de çıkarayım.
Bir hikaye var. Hindistan tarihinde ilk defa Dünya Kupası'na katılma hakkını elde ediyor. Ama bir şartları var. Diyorlar ki biz yalın ayak oynayacağız. Olur mu öyle şey diyorlar. Kabul etmiyorlar. Onlar da turnuvaya katılmıyorlar.
Neden öyle bir şey istemişler?
Ya ne, ne bileyim. Adamların isteği buymuş.
Şeyi biliyorum mesela e, maraton koşucuları, o Afrikalı e, uzun Afrika çöllerinde yalın ayak koşan insanları buluyorlar.
Hı. Hı. Ama bak.
Onları getiriyor. Onlar mesela yalın ayak koşmak istiyorlar.
Doğru ama artık artık teknoloji öyle bir ilerledi ki hocam, e, giydiğin ayakkabıyı hissetmiyorsun bile.
Ama futbol
O kadar hafif.
aynı yeni yapılan dişler gibi. <laughs> Nasıl mesela şimdi şöyle diyorlar mesela, ben diş yaptırmayayım, dişlerimi keseyim.
<laughs> Benimki iki bin on üç model ama. <laughs>
Yapılan dişler şimdi eski, kendi dişim yani hissediyorum.
Ha.
Yeni yapılacak dişlerle yemek yerken hissedemeyeceğim gibi bir algı var toplumda.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Benim dişlerimin neredeyse tamamı kaplama.
Evet.
Öyle diyorsunuz değil mi? Kaplama. Doğru.
Doğru, evet.
Evet. Benim dişlerimin tamamı kaplama ve yediğim her şeyden büyük bir zevk alıyorum. Çünkü damak zevki abicim bu. Bu bir. İkincisi, e, Tabii yani bu işte ustalık da gerekiyor, onu biliyorum bir kere. Bütün hekimlerimiz de zaten bu ustalığı gösteriyorlar.
Mutlaka.
Şöyle, önemli olan dilin e, şeye tema, temas etmesi, damağa ve o diş etlerine temas etmesi. Yani benim dilim diş etlerine temas ediyor.
Aslında teknik olarak şöyle, o dişi bir morfolojisi var.
Hı.
Bir, yani yaratılmış hali, doğadaki orijinal hali var. Ona uygun olmayan, sadece kaplama olsun diye dişin üzerine böyle giydirilmiş, diş etlerinin üzerine böyle kabaca oturan e, dişler yapılıyor.
Hı. Hı.
Onlar da içine çimento gibi bir şeyle yapıştırılıyor. Çok görüyoruz. Hani iyi yapılmayanı, e, evet ağız içerisinde bir his kaybı, tat duyusunda eksilme, bunlar olabiliyor.
Hı hı. Hı.
Ancak diş dokusuna çok yakın, form açısından, çiğneme etkinliği açısından doğru fonksiyonu veren, doğru morfolojiyi veren diş yapmak e, insanlara gerçekten de hem yemek yeme konforunu arttıran bir şey, hem de tat alma duyusuna da bir şey eksiltmez. Yani bunun bir örneği sensin bence.
Kuşkusuz. Ben çok net bir örneğim. Yani e, hep aynı şeyi söylüyorlar bana. Abi dişlerin ne kadar güzel olmuş. Diş, benim için önemli olan dişlerin ne kadar güzel olduğu değil. Dişlerin ne kadar sağlıklı görünüyor. Dişlerin ne kadar doğal görünüyor.
Zaten sağlıklı olan iyi görünür mantığından yola çıkarak e, yaklaşıyoruz biz de diş yaparken.
Heh. Heh. Evet. Evet. Ya futbolu da bırak gel.
Ya ne, ne <laughs> sahildeyiz gibi.
Birazcık manzara, manzara. Aslında futbolu bırakmıyorum. Konuşurken de konuşabiliriz. Mesela bazen aklıma ne geliyor biliyor musun? Mesela kafa topuna çıkıyoruz değil mi? Kafa topuna çıkarken küt giriyorsun, ağzın burnun darmadağın oluyor.
Evet.
Futbol karşılaşmalarında. Aslında bu hepimizin her an başına gelebilecek bir şey hocam. Neden hepimizin başına? Halı sahada top oynuyoruz. Yolda çocukları gördüğümüz zaman ya iki top atalım diyoruz falan. Her an bu dişimizin o sıkıntısıyla karşı karşıya gelebiliriz.
Travma sonucu travma sonucu dişlerde oluşan hasarlar.
Heh.
Biliyor musun yazları, yaz aylarında en çok karşılaştığımız travmalar çocukların havuza atlarken havuzun dibine dişlerini vurmaları.
Ya ağzına çok yaşa. Çünkü Aslan'la Pars var biliyorsun benimkiler.
Evet, senin
Buraya atlayabilir miyim baba diyor. Bir bakıyorum ki bir otuz falan sakın.
evet, evet. O yüzünü vuruyor, dişlerini vuruyor dolayısıyla havuzun dibine.
Ama a- ama Melih yani onu dur diyebilmek çok zor. Ne yapmam lazım? Nasıl? Yani olduğu zaman ne yapmam lazım mesela? Çocuklar çok önemli.
Di, ya dişlerin o travma karşısında o ortaya çıkan durum bir, diş yerinden tamamen çıkabiliyor.
Hı hı.
O zaman o dişi oradan bulunacak, onu alacaklar. Ya yerine hemen birisi orada oturtacak onu, o en iyisi olur.
Hı.
O olamıyorsa bir bir, bir süt, süt mesela, sütün içine koyabilir. Elinde o sütle ivedilikle hızlıca bir diş hekimine gitmek, o diş hekiminin onun yerine oturtması mümkün. Onun işte kırılmalar olabiliyor.
Burada önemli olan orada kırıl hattının, kırık hattının nerede olduğu. Çeşitli şekilde tedavi edilebilir, tamir edilebilir yani.
Hah, onu soracağım yani, sıkıntı yok.
O çok yapıyoruz.
Ya ama başka bir şey söyleyeceğim şimdi. Dur, bunların hepsi var.
Buyur.
Jose Mourinho hoşuna gitti mi Fenerbahçe'ye gelmesi?
Jose Mourinho ile ilgili ben de bir şey söyleyecektim. Lafı ağzımdan aldın ya.
Söyle.
Sen söyle abi, buyur.
Al. Al, lafı verdim sana.
Onun e, The Sun gazetesinde bir haberi çıkmış. Ben bir heh, ö, e, futbolcularının diş sağlığıyla çok yakından ilgileniyormuş ve çok önemsiyor.
Onu söyleyecektim. He? Aynen. Doğru.
Nedenini biliyor musun? Ben bilmiyorum. Ben tahminler yürüttüm ama
Nedenini bilmiyordum fakat mantık yürüttüm. Sen hep, sen hep şunu söylersin.
ben de.
Oklüzyon dersin mesela.
Evet.
Oklüzyonun öneminden bahsedersin.
Evet.
Mesela sen tedavi için gelenleri önce fizyoterapistine yönlendirirsin.
Doğru.
Niye fizyoterapistine yönlendiriyorsun mesela?
Ya şöyle bak, çene bak çene oklüzyonu kapanışta bir ufak bozulmalar postür üzerinde yansımalar meydana getirdiği için bir çalışma vardı bununla ilgili.
İşte sana cevaplar. Hı? He? Hı?
Tam dengede sabitlenmiş bir plak yaptırıyorlar olimpik sporculara ve sakatlanma riskleri düşüyor ve performansları artıyor.
Hı. Hı hı. O şeyde buz pateninde falan çok böyle şeyler, hatta güreş, Amerikan güreşinde falan var.
Onlar belki dişleri korumak için olabilir darbelerden ama bu dediğim tamamen o dengede yapılmış olan bir plakla bedeni tam postürü ve omurgayı tam dengede ve kasları simetrik çalışmasını sağlamak için yapılabilir.
Zor, korumak için. Onlar korumak için. Hı. Hı.
Bu buysa eğer gerçekten, eğer buysa o zaman onun e, bence Jose Mourinho'nun bence başarısının sırlarından bir tanesi bu olabilir.
Bu. Bu.
Ama şu da olabilir, bir tahmin daha yürüttüm ben.
Kesinlikle. Hı.
Hani futbolcular dişim ağrıyor diye antrenmandan kaytarıyor olabilir ya.
Ya. <laughs> Aklına neler geliyor ya. Hayır. Yani bu güzel bir espri.
<laughs>
Kesinlikle güzel bir espri. Ama bence Jose Mourinho zaten biliyorsun onun em, tam futboldan gelme değil. Tercümanlık, daha önce öğretmenlik. Yani adam işin ilmiyle de ilgileniyor, tamam mı? Ve mesela benim dişlerim yapılmadan önce bir boyun ağrılarım vardı, sırt ağrılarım vardı.
Hmm.
Dişlerimi yaptırdım. Çok azaldı.
Ya işte bak, bak şöyle söyleyeyim. Şu çene bir tarafa doğru, bu, bu taraf fazla aşındı ya da diş eksildi.
Ha. Ha.
Birazcık bu tarafa doğru bu kas daha çok çalışıp böyle eğiliyorsa o zaman şöyle oluyorsun.
Hı.
Sonra onu düzeltmek için şöyle ve şöyle olabiliyor.
Ha.
İşte o, o bir adaptasyon.
E tamam. Al Jose Mourinho, futbolcusu böyle olmasın diye yaptırıyor işte.
Heh. Dolayısıyla dişlerdeki dengesizlik postür üzerine, omurga üzerinde o e, yansımasıyla performansı etkileyebiliyor.
Evet.
Bu çok e, bana göre çok bariz e, ve Jose Mourinho bunu biliyorsa yani bence başarısının sırrı belki de o.
Kesinlikle.
Aa, onu açığa düşürmüş olabilir miyiz şu an?
Kesinlikle biliyor.
<laughs>
Ee, bu programda <laughs> sevgili eşim, yapımcımız Suzan Ugan'ın bana sana soru sorma izni vermesinden dolayı çok mutluyum.
Peki tabii ya.
Seninle ilgili bildiğim ama birçok izleyicimizin bilmediği bazı şeyler var. Onları da bana izin verirse yavaş yavaş ortaya çıkartacağım. Bir gözlükleri çıkartabilir misin?
Chris Pratt'e benzemiyor mu?
Senin John Travolta'ya benzediğinden kadar belki <laughs> olabilir mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kavga çıktı bir keresinde, biliyor musun? Birisi diyor ki John Travolta'ya benziyor. Öbürü diyor ki hayır diyor, John Travolta diyor Arnold Schwarzenegger'e benziyor. Hadi bakalım.
Yok, John Travolta diyorum ben. Evet.
Chris Pratt. Melih Şengül.
Efendim, Gençlik Rüzgarı e, tatilde. Haftaya görüşmek üzere.